Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, merak ettiğiniz bence, yani yapamayanlar vardır illaki, Minecraft'ı nasıl yükleyeceksiniz onu göstereceğim. Bunun için bir uygulama yüklemeniz lazım. Onun içinden yüklüyorsunuz zaten. T-Launcher diye bir uygulama. E, şuradan T-Launcher'a basıyorsunuz. Gördüğünüz gibi ilkinde zaten çıktı. Basıyorsunuz, hemen çeviriyi yaptı. T L'yi indir diyorsunuz. Şurada bakın. Bu İngilizce de olabilir. Aynı şey yani yine burada. Windows'a basıyorsunuz. Eğer benim, benimki mesela Windows, sizinki değilse bilmem. Hemen yüklendi. Çalıştır diyorsunuz. İlerletiyorsunuz. Devam falan. Yani şunları hızlıca geçelim. Sonra devamla. Hızlıca iniyor zaten. Ama şunun şeyi var. Biraz bekleme süresi nerede size hemen söyleyeceğim. Bakın şu anda bende Enter the Game. Yani oyuna gir diyor. Ama sizde yeni yüklüyorsanız bunu demeyecek. Sizde install diyecek. Install'i tıklayacaksınız. Bu yüklenecek sonuna kadar. Şurada bir şey olacak, yüklenecek. Sonuna geldiğinde bitecek. Sonra Enter Game sizde o zaman çıkacak. Bu sefer Enter Game'e siz tıklayacaksınız benim gibi şöyle. Tıkladınız mı? Gir, şuradan çıkabilirsiniz artık. Şuralardan aynen. Şu anda Mojang Studio, yani yani Minecraft'a giriyor gördüğünüz gibi, altta logosu olduğu gibi. Aynen son sürüm bir nokta on altı nokta beş. Her zaman kendi yeniliyor, güncelliyor. Gerçekten güzel. Tek oyunculu deseniz de oluyor. Çok oyunculu da yapabilirsiniz. Ben mesela iki tane sunucu açtım. Bunlar da oluyor. Her şey oluyor. Güzelce girebilirsiniz. Hatta size bir tane e, dünyada nasıl olduğunu göstereceğim. Mesela yeni oluşturun. Aynen şöyle. Bakın çok güzel. Aynı Minecraft gibi. Hiçbir fark yok. Her şey aynı. Her şey. Çok güzel. Hem de ücretsiz. Her şeyi yapabilirsiniz. Hiçbir virüs programı, virüs falan yok. Yani ne zamandır oynuyorum. Her zaman e, giriyorum, oynuyorum. Sunucu da oluşturmayı gösteririm. Sunucuyu merak edenler için. E, mesela benim karakterimin şöyle bir skin'i var. Hatta size göstereyim. Şöyle bakın. Çok güzel. Aa, bu benim değil aslında hesap. Kardeşimin. E, benimki daha da güzel bence. Her zaman skin istediğiniz gibi seçebiliyorsunuz. Onları da göstereceğim yavaş yavaş. Yalnız videoya like atıp e, abone olmayı unutmayın. Şöyle kodumuzu yazalım. Şöyle şey yapalım. Time, hayır, küçük. Şöyle yapacağız. Time set. Oha, ne oldu lan? Ha, tamam. Time set. Oğlum bak delirtme lan beni. Bir küçük bir büyük yapıyorsun. Time set day. Onda da güzel. Bakın gördüğünüz gibi sabah oldu. Kodlar bile işliyor. Her şeyi var. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye bye.